Hep Futbol'dan herkese merhaba arkadaşlar. Batuhan ben. Yine bir sosyal lig yayınında birlikteyiz. Ligde 11. hafta geride kaldı. 12. hafta maçları oynanacak bu hafta. Milli aradan önce son maçlar bunlar. Galatasaray baydı bu hafta, lider Galatasaray. Trabzonspor Fenerbahçe maçı vardı, olaylı bir maç. Bildiğiniz gibi onunla ilgili biraz sonra konuşacağız zaten. Onunla ilgili de anlatacağım. <clears throat> Bu yayınımızda ne var? Her zaman söylüyorum, tekrar tekrar hatırlatayım. Geçtiğimiz hafta yaptığımız tahminlerin sonuçları ve maçların yorumları, sosyal lig için oyuncu önerisi, cezalı listesi ve bu haftaki maçların skor tahminleri var. Evet, isterseniz hızlı bir şekilde hemen başlayalım yayınımıza. Bir de ufak bir hatırlatma daha yapayım. Bu yayınımızdan başka bir de biliyorsunuz kadro yayınımız var. O yayınımızı da izlemenizi öneriyorum. Onu da biraz sonra kanala atacağız inşallah, çekeceğiz. Evet, başlayalım. İlk başta neye başlayalım? Geçen haftaki tahmin sonuçlarımıza bakalım. Maç maç tekrar onları da çok kısa kısa maçlarında analizini yapacağım. Evet, Gaziantep Göztepe maçının skorunu bildik. 2-1 tahmin etmiştik Göztepe Gaziantep maçını. Maçta Gaziantep'in 2-1'lik üstünlüğüyle bitti. Aslında tam bir beklentimiz oldu orada. Sorescu'yu bildik. Sorescu bir gol attı orada. Maç içerisine baktığımızda Gaziantepspor bir tık daha iyiydi Göztepe'ye göre. Geriden geldi. Skoru çevirmeyi başardı ve altın değerinde bir galibiyet aldı. Çünkü Gaziantep'in ligde kalması için bu tip maçları mutlaka kazanması lazım kendi sahasında. Sivasspor 2, Çaykur Rizespor 1. Bu maçta Sivasspor'un galibiyetini bildik. Geçen hafta baydı Çaykur Rizespor. Sivasspor kendi sahasında gerçekten Bülent Uygun taraftarlara çok büyük sorun yaşıyor. Yani geçtiğimiz hafta Adana Demir maçının ilk yarısında 2 gol yiyince yapılanlar bu maçta tekrardan taraftarlarla gene böyle bir atışması gibi. Yani ne olacak bilmiyorum. Öyle aslında iyi de gidiyor takım. Bence Sivasspor taraftarının takıma sahip çıkması lazım ama başka sorunlar var. Sivasspor skoru mağlup duruma düşmesine rağmen ilk yarıda skoru yakaladı. 2-1 öne geçti. 10 kişi kaldı. 10 kişi kalmasına rağmen gene oradan son 20 dakika, 20-25 dakika arası 10 kişi kaldı. Gene maçtan galibiyetle ayrılmayı başardı. Sivasspor'da aslında skor olarak, sonuç olarak işler iyi gidiyor ama teknik direktör Bülent Uygun'un yönetim taraftar arasındaki sıkıntı bir türlü bitmiyor. Bakalım ne olacak. Kayserispor 0, Adana Demirspor 0. Bu maçta Kayserispor'dan Bilal Beyazıt, kaleci Bilal Beyazıt ve savunma Gökhan Sazdağ. Bu gol yemeyeceğini düşünüyordu Kayserispor'un. Clean sheet'i bildik ama maçla ilgili yani aklımızda hiç beraberlikle ilgili bir şey yoktu. Gerçekten çok büyük sürpriz oldu. Adana Demirspor bir puanı aldı bu maçta. Gelelim Beşiktaş Kasımpaşa maçında. Bu maçta sadece Beşiktaş'tan Masuaku'yu bildik. Masuaku bir asist yaptı maçta. Beşiktaş'ın tek golünün asistini Masuaku yaptı. Beşiktaş çok kötü oynadı. Yani inanılmaz, Immobile sakatlandı. Onda da çok büyük sıkıntı var.
Galatasaray maçından sonra Beşiktaş'ın bu maç Kasımpaşa maçı çok büyük hayal kırıklığı oldu. Kasımpaşa da üstündeki ölü toprağını attı. Hep söylüyorum, Kasımpaşa hücum hattı çok iyi. Savunma hattı ne kadar kötüsü hücum hattı o kadar iyi. Yani bu sene biraz kötü başladılar ama bir yerden sonra mutlaka ama mutlaka bir form tutacaklar, birine patlayacaklar diyordum. Beşiktaş'a kısmet oldu. Konya 3, Başakşehir 2. Bu da aslında çok beklemediğimiz bir skor. Ben buradan Başakşehir galibiyeti düşünüyordum. Hatta Opoku'yu yazdım ve Piatek'i yazdım. İkisi de birer gol attı. Ama burada şöyle bir şey var. Konyaspor'un hocası değişti. Normalde Konyaspor'da Ali Çamdalı biliyorsunuz teknik direktördü. Konyaspor Ali Çamdalı hafta başında <clears throat> biz yayını yaptıktan sonra yollarını ayırdı ve onun yerine Recep Uçar'la anlaştı. Süper Lig'de Ümraniyespor'un teknik direktörü hatırlarsanız Recep Uçar ve başarılı işler de yapmıştı aslında. Recep Uçar'la anlaştılar. Recep Uçar da ilk maçında biraz böyle savunma ağırlıklı futbol yatıp Başakşehir'i iyi kilitlediler. Hücum hatlarını orada resmen ellerini kestiler orada ve galip gelmeyi başardılar. Endao hat-trick yaptı maçta. Maçın yıldızıydı Endao. Eyüp Spor 2, Hatay Spor 0. Eyüp Spor'un galibiyetini bildik. Clean sheet bildik. Kaleci Berke ve savunmada Claro'yu. Ahmet Kutucu'yu bildik. Ahmet Kutucu maçta bir asist yaptı. Ve Mehmet Yam'ı bildik. Mehmet Yam 2 gol attı. Buradan bayağı bir çok şeyi bildik diyelim. Eyüp Spor kendi sahasında beklendiği gibi rahat bir galibiyet aldı Hatay karşısında ama aslında şöyle bir şey var. Yani skor olarak rahat gibi görünüyor. İstatistiklere bakarsanız rahat gibi görünüyor ama maçı izleyenler göreceklerdir. İlk yarıda Hatayspor'un bir golünü vermedi hakem. Ya evlere şenlik. Hakikaten nasıl vermezsin sana golü? Çok enteresan. Bir de Rıza Çalımbay teknik direktör kırmızı kart gördü. İkinci yarı Eyüpspor'da gene Ahmet Kutucu kırmızı kart görebilirdi. Saiz kırmızı kart görebilirdi. Hakem bunları da vermedi. Yani Hatayspor camiası çok büyük isyan etti burada. Haklılar diye düşünüyorum ben. Geldik Bodrum Futbol Kulübü Alanya maçına 0-0. Bu maçı da bilemedik. Aslında bu maçı bilirdik biz. Bodrum galibiyeti bekliyorduk. Volkan Demirel anlaştı biliyorsunuz Bodrumspor. İsmet Taşdemir yollarını ayırdılar ilk maçında. İyi de başlamışlardı ama 10 kişi kaldılar. 10 kişi kaldıktan sonra da yine gol yemeden skoru korudular. 64. dakikada Musah, savunmadaki oyuncu Musah'la kırmızı kart görmüştü. Ben Alanyaspor Teknik Direktörü Fatih Tekke'nin bu maçı kazanamazsa gideceğini düşünüyordum. Zaten maç berabere bitti ama maçtan sonra da istifa etti. Samsunspor 2, Antalyaspor 0. Burada Samsunspor'un galibiyetini bildik. Holse'yi bildik. Bir gol attı. Marius'u bildik. 2 asist yaptı. Biraz orada yanlış almış harfleri de. Samsunspor kendi sahasında Antalya karşısında daha iyi oynadı zaten. Beklediğimiz maç oldu ve Samsunspor kazandı. Şu an ligde ikinci sıradalar. Ve geçelim Trabzonspor Fenerbahçe maçına. Banza'yı bildik Trabzonspor'da 2 gol attı. Fenerbahçe'den En-Nesyri'yi bildik. Bir asist yaptı. 2-2'lik skor bekliyorduk aslında. 90+12'de Amrabat golü atmasa skoru da bilecektik burada.
Ya maçla ilgili ilk 20 dakika inanılmaz bir Trabzonspor var. Önde bastılar. Fenerbahçe paslarda çok büyük pas hatası yaptı. Hem Amrabat pas hatası hem Mert Müldür yaptı ama ne zaman ki Fenerbahçe topu uzun top oynamaya başladı, Trabzonspor'u geriye doğru yasladı. Ondan sonra maçta dengeyi ve hatta üstünlüğü de eline aldı. Fenerbahçe akıllı bir oyun oynadı ama işte çok tartışılan pozisyon var maçla ilgili. Trabzonspor'un birinci penaltısı, Trabzonspor'un verilmeyen golü, Fenerbahçe'nin verilmeyen penaltısı, Trabzonspor'da verilmeyen Denswil'in kırmızı kartı gibi gibi gibi. Yani herkes gene hakem konuşuyor ama Fenerbahçe Amrabat'ta gerçekten altın değerinde bir 3 puan aldı Trabzon deplasmanında. Evet, eksik listesinde bu hafta bunlar sadece cezalı listesi biliyorsunuz. Burada sakatları buraya eklemiyorum ki mesela Fenerbahçe'de Oosterwolde, İrfan Can gibi çok büyük eksikler var. Galatasaray'da Osimhen antrenmanlara başladı. Oynayıp oynamayacağı belli değil. Sivasspor'da Manay geçtiğimiz hafta biz çok güvendik ona ama o da sakatlandı. O da oynayamadı maçta. Eksik listesini söyleyeyim. Antalyaspor'da Talisson cezalı, Beşiktaş'ta Emirhan cezalı, Bodrumspor'da Musa, Galatasaray'da Kaan Ayhan, Göztepe'de Deniz, Kasımpaşa'da Da Costa ve Sivasspor'da Uğur Çiftçi kart cezaları bu hafta için arkadaşlar. Ve geçelim maçlarımıza. Kasımpaşa Kayseri maçı. Kasımpaşa geçen hafta Beşiktaş deplasmanında flash bir galibiyet aldı. Aslında Sami Hoca'nın da orada koltuğu sallanıyor gibiydi ama bu galibiyet artık bütün suları durdurdu. Da Costa yok maçta ama ben Kasımpaşa'da her zaman söylerim, hücum hattı Kasımpaşa'nın ligin en iyi takımlarından biri. Bunu da bilgisini vereyim. Kayserispor ise geçtiğimiz hafta kendi sahasında Adana Demirspor'u yenemedi. Aslında Sinan Kaloğlu yönetiminde iyi başlamışlardı. 3 maçta mağlup olmuyorlardı ama işte Adana Demir ligin açık ara en zayıf takımı biliyorsunuz şu an. Çok kötü durumda Adana Demirspor. Onu bile kendi sahalarında yenemediler. Zaten Kasımpaşa'nın Adana Demirspor'un ligde aldığı 2 puan var. Bu iki takımın deplasmanında aldı. Bir Kasımpaşa, bir Kayseri deplasmanında aldı. Ben bu maçta Kasımpaşa'nın artık biraz ritim bulduğunu düşünüyorum. O yüzden Kayseri karşısında rahat kazanacaktır. Skor önerim de 3-1. Niye gol yer diye düşündüm. Çünkü Kasımpaşa'nın savunma yönü zayıf. Kayserispor mutlaka gol bulacaktır diye düşünüyorum. Kasımpaşa'dan oyuncu önerim Wing Neto, Hajradinovic ve Mamadou Fall. Kayserispor'dan da Cardoso yazılabilir arkadaşlar. Geldik Antalyaspor Bodrum Futbol Kulübü maçına. Antalyaspor Samsun deplasman tutunamadı. 2-0'lık bir mağlubiyetle ayrıldı. Bodrumspor'da Volkan Demirel yönetiminde ilk maçına çıktı ve maçta kendi sahasında Alanyaspor'la berabere kaldı eksik olmasına rağmen. Alex de Souza ile Volkan Demirel karşı karşıya gelecekler burada. Çok Uzun yıllar beraber Fenerbahçe'de top oynadılar. İki kaptanıydı Fenerbahçe'nin bu iki oyuncu. Şimdi teknik direktör olarak rakip olacaklar. Maç Bodrum'da olsaydı net bir şekilde Bodrumspor'un galip geleceğini söyleyebilirdim ama Antalya'da Antalyaspor'u kendi sahasında biraz daha iyi oynuyor gibi. O yüzden ben bu maçta da beraberlik bekliyorum. Skor önerim 1-1. Antalyaspor'dan Gajic ilk 11'e geçti. Samudio'nun yerine Samudio yedek kalıyor artık. Bodrumspor'da da Puskas önereceğim isimler. Geldik Hatayspor Gaziantep Futbol Kulübü maçına. Hatayspor'da Rıza Çalımbay'la öncesi ve sonrası da hiç önemli değil. Hala ligde galibiyet alamadı Hatayspor. Ama bir futbol olarak bir şeyler gösteriyor bize. Bir şeyler vaat ediyor. Ben zamanın geldiğini düşünüyorum artık. Gaziantep bu hafta Göztepe'yi yendi ama Gaziantep futbol olarak çok fazla beğenmiyorum. Hatayspor'da teknik direktör cezalı olacak. Rıza Çalımbay Kasımpaşa maçında, Eyüp maçında kırmızı kart görmüştü. Ben ama bu maçta Hatayspor'un kazanacağını düşünüyorum ve ligdeki ilk galibiyetini alacağını düşünüyorum. Ortam çünkü çok müsait, yani rakip olarak söylüyorum bunu. O yüzden 2-0'lık skor önerim var ve gol yemeyeceği için clean sheet'te beklentimiz var. Kalede Erce, savunmada Calvo, orta sahada Rivas ve ileride Abubakar ki artık Abubakar'ın da gol beklentim var Abubakar'dan. Hatayspor'dan yazılabilir. Geldik Adana Demirspor Eyüpspor maçına. Adana Demirspor geçtiğimiz hafta ligdeki ikinci puanını aldı 0-0'lık skorla. Sıkıntılı bir dönemden geçiyorlar. Zaten bunu hepimiz biliyoruz. Buradan da yani bu sene eğer bu şekilde giderse Adana Demirspor'un gerçekten işi çok zor kümede kalma konusunda söylüyorum. Eyüpspor'a baktığımızda Eyüpspor iyi gidişatını sürdürüyor. Bu hafta da kendi sahasında 2-0 galip geldi Eyüpspor. Hatay karşısında. Ligde 5. sıraya kadar çıktılar şu an. Ligde 5. sıradılar. Ben bu maçta da Eyüpspor'un kaliteli ayaklarıyla rahat bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Skor önerim 3-0. Kalede Berke, savunmada Claro, clean sheet için. Orta sahada Ahmet Kutucu ve Thiam. Çünkü niye ikisinde orta sahada? Thiam da orta saha diye geçiyor. Forvet yok gibi görünüyor. Ama bütün gollerin neredeyse Eyüpspor'da Ahmet Kutucu ve Thiam'ın imzası var arkadaşlar. O yüzden ikisi de yazılabilir. Ve geldik Karadeniz derbisi Çaykur Rizespor Trabzonspor maçına. Çaykur Rizespor'da işler sıkıntılı gitmeye devam ediyor. Bir türlü o ritim bulamadılar, o formu tutturamadılar bir türlü ki ben ligin iyi takımlarından biri olduğunu düşünüyorum Çaykur Rizespor'un kadro kalitesi olarak. Ama yavaş yavaş İlhan Palut Hoca'nın da kredisi bitmeye başladı diyebilirim yani. Geçtiğimiz hafta deplasmanda, Sivas deplasmanında rakip artık son 20 dakika 10 kişi oynamasına rağmen beraberlik golünü bulamadılar ve mağlup oldular. Trabzonspor ise Fenerbahçe maçında kendi sahasında mağlup oldu.
3-2'lik skorla. İyi gitmiyorlar. Çok kötü durumda şu an Trabzonspor. Bir an önce böyle seri galibiyetler alması lazım Trabzonspor'un. Ligde şu an 11. sıradalar. 12 puan aldılar sadece. Bu maçta da ben bir galip çıkacağını çok ihtimal vermiyorum. Skor öneri 1-1 beraberlik. Varesanovic Çaykur Rizespor'da önereceğim isim. Trabzonspor'da da Banza yazılabilir. Banza forvette Trabzonspor'da iş yapıyor şu anda. Geldik Göztepe Konyaspor maçına. Göztepe geçen hafta Gaziantep'e deplasmanda yenildi. İyi bir takım Göztepe. Aslında mütevazı yaptığınız zaman özellikle iç sahada taraftar desteğiyle çok daha farklı oynuyorlar. Gol normalde az yiyor. Bu hafta Antep'in 2 gol yediler. Kendi sahalarında hedef maçları var. Kazanınca zaten onlara yetiyor ki kazanıyorlar orada. Konyaspor teknik direktör değiştirdi. Recep Uçar geldi ve kendi sahasında Başakşehir'i yendi. 3-2'lik skorla flash bir galibiyet aldılar. Futbol olarak iyi değillerdi ama bunun da bilgisini verelim. Savunma ağırlıklı, rakibi daha çok kitlemeye yönelik oynadılar. Bu futbolun Göztepe tarafından çok fazla tutacağını sanmıyorum. Çünkü Göztepe'nin de oyun stili aslında bir nevi benzer buna. Savunma ağırlıklı olarak diyorum. Göztepe'nin iç sahada ben maçı kazanacağını düşünüyorum. Romulo oynayıp oynamayacağını bilmiyoruz. Ona bakacağız. Şu anki sakatlık durumda onu da bakacağız. Skor önerim 2-1 Göztepe galibiyeti. Niç ve Juan Santos. Bu Juan Santos'tan çok ümitliyim. Böyle bir iki gol attı ama daha da patlayacak diye düşünüyorum. İyi bir oyuncu çünkü. Konyaspor'da da geçen hafta hat-trick yaptı Endao. Bu hafta da gene ona kadroya yazdık. Çünkü forvet hattı Konyaspor'un çok beklediğimizi veremedi şu anda. Özellikle Kramer'den ben bir şeyler bekliyorum ama hala o golleri bulamadı. O yüzden Endao'yu yazdık bu hafta. Geldik Galatasaray Samsunspor başına. Lider Galatasaray geçtiğimiz hafta bay geçti, dinlendi. Ama bu hafta Perşembe günü çok ama çok sıkıntılı bir maç oynayacak Tottenham'ın Avrupa Ligi maçında. Bakalım ne yapacak? Samsunspor geçtiğimiz haftada kendi sahasında Antalyaspor'u 2-0 yendi ve ligin ikinci sırasına yerleşti. Samsunspor şu an ligde ikinci sırada. 25 puanı var. Tabii gizli ikinci Fenerbahçe diyebiliriz. Fenerbahçe'nin bir maç eksik Samsunspor'a göre. Samsunspor daha bay haftasını geçmedi. Fenerbahçe 23 puanda. Burada Samsunspor'un hücum gücü yüksek. İyi top oynuyorlar. Böyle gol yollarında etkililer ama Galatasaray deplasmanı burası. Burada işler biraz zor. Ben Galatasaray'ın biraz zorlansa da kazanacağını düşünüyorum. Skor önerim 3-2.
O da Avrupa Kupası'nda çok sert bir maç oynayacaklar. Tottenham'da yorgun olacaklar. O yüzden biraz da aslında bu skoru yazdım. Galatasaray'da önerilerim Gabriel Sara, Osimhen ve Icardi. Üç oyuncu da birlikte öneriyorum. Osimhen Tottenham maçında oynar diye düşünüyorum. Antrenmanlar çıkmaya başladı. Eğer ki bir sıkıntı olursa oradan Osimhen yazmayabilirsiniz. O zaman onun yerine mutlaka Mertens oynayacaktır. Ama bu şekilde şu an bu iki forveti de hem Osimhen'i hem Icardi'yi de öneriyorum. Samsunspor'da Holse ve Marius form tuttular. Gene Holse özellikle orta sahada bayağı gol katkısı veriyor Samsunspor'a. Bu iki oyuncu yazılabilir. Bu arada bu maçta da Galatasaray puan kaybederse hiç şaşırmam arkadaşlar. Ve geldik Fenerbahçe Sivasspor maçına. Fenerbahçe Sivas'tan Trabzon'dan altın değerinde bir 3 puan aldı gerçekten. Yani Mourinho'nun oyuna müdahalesi inanılmaz nokta atışıydı. Yani ben maçı izlerken Osayi bile çıkartması, Osayi'nin yerine hani Mert Müldür orada aslında ilk başta hatalar yaptığı zaman Mert Müldür de Osayi'yi çıkartması bile ben çok doğru bir hareketti orada. Onun yerine Kostic'i aldı biliyorsunuz. Kostic'le ilk 11'e başlamamasının sebebi Kostic'in savunması yönünün biraz daha zayıf olması, hücumu seven bir bek olması. Trabzon deplasmanında maçın başında Trabzonspor'un saldıracağını düşündüğü için de oraya Mert Müldür'ü koydu. Yani başarılı oldu olmadı ayrı konu ama düşünce buydu. Onun dışında oyundan çift forvete döndü orada biliyorsunuz. Bir de İrfan Can'ı aldı oyunda. Maximin'i çıkarttı. Maximin çünkü çok boş alanda bulamadı orada. Çok etkili de olamadı. İrfan Can'ı da aldı. Dzeko'yu da aldı. İkisi de oyunda içinde etkili oldu. Bunun dışında sonra Fred'i çıkartıp İsmail alması bile çok doğru bir teknik, yani çok doğru bir hamleydi. Ben maçı izlerken hala Fred nasıl oynuyor yani inanamadım. Gol attı ama inanılmaz kötü oynadı Fred. Fred'de büyük form düşüklüğü var. İşte bu hamlelerle maçı da çevirmeyi bildi. Son 90+12'de de olsa Trabzon deplasmanında maçı da çevirmeyi bildi Fenerbahçe ve altın değerinde bir 3 puan aldı. Sivasspor'da biraz önce anlattım aslında yayının başında. İyi gidiyorlar ama işte teknik direktör Bülent Uygun taraftarda çok ciddi sorun yaşıyor. Şu an 6. sıradalar. Takım gol yiyince hemen teknik direktöre saldırırlar. Sataşmalar, laf söylemeler filan. Başka bir sorun var mı şehir içinde bilmiyoruz. Bununla ilgili bir bilgi yok. Ama gerçekten çok ciddi sorun yaşıyor gibiler şu anda. Ben bu maçta Fenerbahçe'nin rahat bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Skor önerim 3-0. Clean sheet sebebiyle Livakovic ve Çağlar. Orta sahada Tadic, ileride Dzeko ve En-Nesyri hepsi beraber bile yazılabilir arkadaşlar. İki forvet birden. Fenerbahçe bu hafta galip gelecektir. Haftanın bankolarından biri diye düşünüyorum. Ve geldik haftanın belki en zor maçına, Başakşehir Beşiktaş maçına. İki takım da yaralı. Başakşehir bu hafta Konya deplasmanındaydı ve çok ağır bir yara aldılar gerçekten.
Biliyorsunuz 3-2 mağlup oldular. Son saniyede, ikinci golü son saniyede buldular. Aslında baktığımızda maçın favorisi gibi görünüyor olabilirlerdi ama rakibin o alan kapatmalarına cevap veremedi Başakşehir. Üretemediler orada. Beşiktaş'a baktığımızda Beşiktaş'ta kendi sahasında biliyorsunuz Kasımpaşa karşısında net favoriydi ama onlar da çok kötü bir oyun oynadılar. Hem ilk yarı hem ikinci yarı. İlk yarı golü bulmasına rağmen kötü bir oyun oynadılar. İkinci yarıda zaten golleri yediler peş peşe ve 3-1 mağlup oldular. Kötü bir dönemden geçiyorlar. Bu hafta içi Kopenhag deplasmanına gidecek Başakşehir Perşembe akşamı. Hatta Perşembeden Cuma'ya sarkıyor maç neredeyse. 11'de oynanacak akşam. Beşiktaş'ta Malmö'yle oynayacak. Beşiktaş'ın maçı ama çarşamba günü arkadaşlar. Yani bugün olacak aslında. Beşiktaş Malmö maçı saat 6.30'da başlayacak o da. Hafta içi iç sahada. İki takım da biraz yorgun olacaklar ama Başakşehir biraz daha yorgun olacak. Ben gene Başakşehir'in kendi sahasında yenilmeyeceğini düşünüyorum bu maçta. Beşiktaş formsuz bir dönemden geçiyor. Beşiktaş'ın yedek kulübesi çok zayıf. Sene başında bunu söyledim. Beşiktaş orada çok iyi futbol oynarken bile yedek kulübesinin çok zayıf olduğunu, şu anki oyuncular biraz daha formdan düşerse Beşiktaş'ın çok zorlanacağını söylemiştik ki öyle de oldu. Şu an Immobile de sakatlandı biliyorsunuz. Beşiktaş'ın ikinci forveti yok. Yani hani Semih mi oynayacak, Mustafa Hekimoğlu mu oynayacak ama bunlar değil. Yani Galatasaray, Osimhen'i, Icardi'yi, üçüncü forveti Batshuayi'yi konuşuyor. Batshuayi belki bugün Beşiktaş'ta olsa Immobile'nin yani formu Immobile'yi zorlayacak belki. <clears throat> O derece. Ama işte Beşiktaş'ta ikinci forvet yok. Diğer takımlarda üçüncü forvet varken Fenerbahçe'nin üçüncü forveti Cenk Tosun yani. Hani Cenk Tosun da bugün ilk 11'de oynarsa kimse niye ilk 11'de oynuyorsun, niye oynuyor bu adam demez. İşte Beşiktaş'ın bu kadro olarak biraz zayıflığı var derinlik konusunda. Bunu belki devre arasında çözerlerse şampiyonluk yarışında daha etkili olabilirler. Maçla ilgili skor önerim 2-2. Başakşehir'den Deniz Türüç ve Piatek'i öneriyorum. Figueiredo biraz formdan düştü bu aralar. Onun için yazmadım şu anda. Bu iki oyuncu kesik yemezse gole katkı yapacaklardır. Beşiktaş'ta da Gedson ve Rafa Silva önereceğim isimler arkadaşlar. Evet, bu haftaki önerilerimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Şöyle yapalım. 12. hafta için oyuncu önerilerimiz bu şekildeydi. Biraz sonra kadro yayını da atacağım kanala. Sizler de bu oyuncu önerileriniz varsa bu yayının altına yorum olarak yazabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyoruz. Hep futboldan ayrılmayın. Hoşça kalın.